Hayır. Hayır, neden? Bitmişti ne güzel. Neden geldi? Evet, bölüm üç.
Okay, let's go.
Kurtulmuştum. Niye geldik ki tekrar yani? Hayatımı mahvedeceğim. Ee? Ama ben miyim? Ben kendi yaprak sanıyorum ben bunu. Yani dört bölümü izlemek istersen bu bir yerden bulursun işte sen. Pis ruh, seni beklemiyordum. Ben seni çok bekliyordum sanki. Sen ritüeli nasıl başardığını merak ediyorum doğrusu. Faydalı olmam pek mümkün değil. Biz en son neredeydik? Göl kenarında, deniz kenarı, göl kenarı ne? Etrafındakiler tanıdık geliyor. Bana gelmiyor. Ya bulmaca mı çözeceğim? İzle sadece, kafamda rotasyonu bak nasıl kurdum hemen. on saniyemi almadı. Zeka abi zeka. Evet bu arada ee, ee, bir saniye bunu kuracağım. Ne diyeceğimi unuttum. Video like atarsanız ve yorum bırakırsanız sevinirim yani, o, o kadar dostum. Gördün mü? on saniye sürdü sadece. Kardeş. Kar kardeş benim. Ha. Gel gel yani <laughs> no Garten of Banban var. Sarı anne mor babayı temsil ediyor. Önlerindeki keşif yapan ise çocuk. Direkt Andy'nin ailesi abi. Mis gibi aile abi. Daha ne istiyorsun? Baksana. Bak ne yapmam gerekiyor ya? Nasıl bir bulmaca sekansı ben ne anlayayım burada? Bu kısım bayağı uzun sürecek. Ben, ben hemen gel ben geliyorum on saniye.
A few moments later.
yüz yirmi sekiz ihtimal var. Nasıl deneyeceğim? Ya oyuna girer girmez ben niye böyle bir şeyle karşılaşıyorum ama. Eti kemik geçiyor. Tamam. Evet. Yardım edin. Ha, şimdi aralıyor. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ne biliyorsunuz, harikasınız. Ne yapacağım ben bu kodumun ensest oyununda anlamıyorum ki. Neden böyle bir oyun çıkarma gereği duydunuz yani? Oh, ne oluyor? Ne oluyor? Birden beynime bir bilgiler geldi. Oh dostum. Gördün mü? Bak bir anda bak. Yani saat altıya kadar işten çıkamaz. Yani saat eti kemik geçiyor, haberiniz olsun. Burada öyle zamanlar cool. Yani seni görünce sevindim. Sana para veriyor. Ne kadar cömertsiniz. Teşekkür ederim. Oo, afiyet olsun. Ellerimle teker teker yap. Bol kanlı ve e, kemikli. En sevdiğinizden. E, acaba yemeğe gelir misiniz? Saat altı oldu. Hanımefendi, hanımefendisinizdir siz. Ne oluyor? Ne oluyor? Gel bakalım buraya. Ben de Andy'yim ki sen nesin? Dile getirilmeyen masa kuralları. Sarı pembenin yanına oturmaz. Bizim ben... Bulmaca oyunu olmuş oğlum bu. Dışında kimsenin yanına oturmaz. Yani ben Andy'yim. O eşli. Tamam anladık. Tamam ben kombinasyonu kurdum. Evet, pembe. Buraya sarı. Buraya mor. Buraya da ben. İçinden bir ses bu anlaşmanın işe yaramayacağını söylüyor. Nasıl lan? Oldu. Ha mor en sol dışında her yere oturur. Tamam o zaman tam tersi. Nasıl ya? Bu da olmuyorsa artık alt F dördü çakacağım yani. Kendim oynuyorsam çakmıştım şu an. Bu gene eşle her şey bozuyor ya oğlum. Yazdıklarını hiçbir şey anlamadım. Ben de anlamadım. Dost, dostum şu an aynıyız. Merak etme, ben de anlamadım. Bana yaptı değer yaptım yani. Pis bir ruh nasıl bu kadar sıradan olabilir? Ah anlıyorum. Beni çok iyi aldattın pis ruh. Şimdi gerçekten meraklandım. Şu halinde bile içgüdülerim bu kadar keskinse iyi bir yalancı olmalısın. Yani teşekkür ederim herhalde. Bana maskenin altında gerçeği göstermek istiyorsun. Acı veren şeyler düşünüyorsun. Düşünmemeye çalışıyorsun. Ama yapamıyorsun. Ne oluyor?
Oğlum bak seni oraya gelir döve. Ödev yapma gibi lükse sahip olmadan önce yapman gereken işler. Ödev yapma lüksün oğlum. Lan oğlum git şu. Karım sana buradan ha. Pembe hayali sana sanatsal yeteneklerini göstermek istiyor. İğrenç çiziyorsun. Oğlum bu nasıl televizyon, benden on kat büyük. Buyurun bir saniye, kendi sesimi bile duyamıyorum şu an. Alo, proje ödevinde sana düşen bölüm bitirdin mi? Hayır bitirmedim. Sen kimsin? Seni telaş sokmak istemem de bizi bir biraz yüzüstü bıraktın. Özür dilerim. Anahtar aldım. Main anahtarını aldım. Bize şunu ya mahvetmiş her. Oğlum seni döve. Açtım lan. Yorucu olduğunu biliyorum ama biraz daha dayanmaya çalış. O kadarını da yapamaz mısın? Daha güçlü olduğunu düşün. Çok fazla şey istemiyorum değil mi? Kim konuştu? Anlamadım hiçbir şey. Oğlum sen bunun abisi değil misin? Dövsene şunu. Sadece sus ve sana denileni yap. Ondan böyle sana güvenemeyecek miyim? Dünyanın sana borcu varmış gibi davranmayı bırak. Siyaset programlarından tut doksanların dramalarına pembe hayalet her şeyi izler mi? Pembe hayaleti bir psikoloğa gönderin. Bakalım bu sefer ne saçma sapan bilgi alacağım. Ah zavallı şey. O üstteki sarılı mı konuşuyor? Kapa çeneni şımarık. Kesinlikle o konuşuyor. Kesinlikle annemiz konuşuyor şu an. Elindekilerin kıymetini bilmiyorsun bile. Ya birader bir shut the fuck up. Evet. Ya bir boş yapma siyasetini izlesen ya. Bence bu hoşuma mı gidiyor? Hayatım böyle olmasını istediğimi falan mı? Evet istiyorsun. Evet saçma sapan bir işte çalışmaya gidiyorum. Sağdan sola sürekli fırça yiyorum. E, e, e yani, yani, yani kardeş. Ama sen karşına göz kulak bile olamıyor musun? Ne kadar nankör, cimri, tembel bir velet yetiştirdim böyle. Senin beceriksizliğin, ben anlamam. Bana söylenmeyeceğim beta. Nasıl yürüyen bir hayal kırıklığı olunur çalışmasını tamamladın. Zamanı gelince bakarız. Şimdilik sana arkadaşlık teklif ediyorum. Ruhunu işaretliyorum. Böylelikle beni çağırdığında seni bulabileceğim. Ne dersin? Sırf onu memnun etmek için teklifini kabul ediyorsun. Yani, yani mantık, ben olsam ben de öyle yapardım. Hiç hoş şeyler <laughs> yaşanmaz bence de reddettiğin zaman. Size söz verdiğim sebzeler mi? Ya what the, güzel misin? Sıradan şeyler tabii. İmkansız. Aklın er... Eriyor bak. Demek ki eriyor kardeşim. İyi iş çıkardın Grace. Böyle devam et. Geleceğin parlak. Yüz aldığın ilk sınav. Andrew yine kardeşin geldi. Kafayı yiyeceğim. Dereotu diyoruz ona. Dereotu. Severim. Dereotlu poğaça olsa da yesem canım çekti var. Her neyse. Tadı, zaten senin ağzından anca insanı tutar ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım. Sadece ona ne olduğunu söyledim. O dedi, ben demedim. Ben böyle şeyler tasvir etmiyorum. Yapmayın böyle şeyler. Arkadaş A'ya çok katılıyorum. Neden onun yanımıza gelmesine göz yumdun? Kimin gör görmüyordum? Bayan Kent'in mi? Hayır her şeyin. Sen neden göz yumdun? Senin kardeşin benim değil. Eğer benim kız kardeşim olsaydı onun ağzının ortasına bir tanesi çakardım. Neden bizim hiç büyü, sihir, gizem kart oyunu oynamıyorsun? Kartlar çok pahalı. Aa, bu acıttı biraz. Ben de dersten kaçmak ister misin? Hayır. Dersten kaçmayacaksın. Bana arkadaş edinmeye çalış Leyley. Zaman okuldan sonra beni bekle. Hayır beklemeyeceğim. Anne gitmek zorunda mıyız? Pazartesi günü bir test daha var. Çalışmak istiyor. Senin yaşında yapılan testlerin hiçbir önemi yok. Ayrıca büyük annem ve baban da ders çalışabiliriz. Her şey nerede gitmemiz gerek? Galiba ceza aldı. Yine mi bu sefer ne yaptı? Gerçekten diyormuş. Gerçekten diyormuş. Kadın her zaman her zaman bana gıcık davranıyor. Şimdi yaptığın için çok çok özür dilerim. Parasını almasını da biliyor.
Bekleyeceğimi söylemedim ki. Soru demedi ki. Eli sana ayakkabısını fırlatmaya çalıştı. İşte şu an başka biri olsa mesela bu çocuk dayak manyağı olmuştu. Ayşe bunu bir daha yaparsan ceza alacağım. Oo, ceza mı alacağım? Oo, çok korktum hadi. Ha, bunu da almak ister misin? Tabii sen göremiyorsun şu an ne yaptın. İşime gelir. Zaten büyük annem yok ama gitmek istemiyorum. Sanki ben istiyorum da. İkiniz birleşin, annenizi dövün. Ben seninle hiç uğraşamam. Bir zaman <laughs> uğraşmadık ki. Anne bir kardeşine sen ilgilen bakayım. Ya kadın bir sus.
Bağışıklığı güçlü devam eder.
Bana ne senin başın? Nerede oğlum bunun ayakkabısı ya? Ya git sen at o zaman içe gider. Söylemeye bile korkuyorum abi. Ne yani? Ne? Oğlum ben ne oynuyorum şu an ya? Keşke ayağa kaysa da dağdan yuvarla. Bir önceki bölümde anneme yaptıklarımın adına hiç pişman değilim. İyi ki yapmışım. Ama konuşma aramızda kalsın. Ya bu veledin ayakkabısı nerede? Ayakkabı yok. Aldım ben ayakkabıyı. Gel lan buraya. Pas pas ne abi? Ama paspası bile çevirmişler lan oğlum. Çeviri yapan ekip sevdim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gerçi dur, bu Japon oyunu değil. Pardon, o Misa'ydı aklıma. Aklıma Misa. Misa. Ayakkabılarını giymen için ne yapmam lazım? Senin arkadaşın değilim. Ya umurumda değil. Giy sadece şu ayakkabıları. Ben senin abinim. Artık ayakkabıları bana hayatta giydiremezsin. Ya ayakkabısız gitsin oğlum. Niye uğraşıyorsun ki? Yine siz ikiniz. Karı. Ben demiyorum ha. Oyun diyor. Umurumda değil karı. Adı, adı bu ha. Yanlış anlaşılmasın yani. Üzgünüm, sessiz olacağız. Senin fikrin soran oldu mu buruşuk suratlı karı? Görünüşe göre sizin hakkınızda bir tane daha rahatsızlık raporu yazmam gerekecek. Olamaz, rahatsızlık raporu olmaz. Korkudan alt. <laughs> Bu nasıl bir çocuk ya? Sana bıçak çektiğinde bağırıp koşan sen olacaksın. Sonra... Türkiye'de yaşıyor olabilir misin? Türkiye. Ne şaka yaptım, onu bıçaklamayacağım. Bence bunlar Türkiye'de yaşıyor. Ben bence bu oyun Türk oyunu. Rus da olabilir belki, bilmiyorum. Anneme komşumuzu gördüğünü söylemem. Annem bu konularda hassas. Neyse diye söylüyorum. Söz veriyorum. Ama bu novel oyunları sevmediğim yanında bu okumaktan belli bir şeyden sonra başım dönmeye başlıyor böyle. Mallaşıyorum böyle. Beynim eriyor, böyle bir şey oluyor bana. Kadın geldik. Bunları çıkarmadın değil mi? Hayır, her şey onda. Bir işte beceremiyorsun. Yani sana buradan bir uçarım var ya. Son uçuşum olur. Ölüm başlasın diye düşündüm. Aklıma çok şaka geliyor da yapamam. Çocukların davranışları bir şey değiştirmeyecek. Bu da ne demek şimdi? Ama bilirsin her zaman bir şey olur. Bize gerek yok. Yeni bulaşık makinesini fazla mesai yaparım. Hayatta olmaz. Fazla çalışmak senin sağlığına zarar. Anca zaten onu düşün. Bize ağzına geleni söyle. Yeni bir araba aldığımız için para istiyoruz, anladınız mı? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinizi görmek ne güzel böyle. Teşekkür ederim. Aylık bir araba ama ne kadar da. Hayır değil. Sen ne değil. Ben harika kelimesini kullanmazdım. Dur tahmin edeyim. Tüm paranız bitti. Şu anda ne kadar borcum var? Borçlarımı aynen hatırlayıveremem. Hem sen diplomanı aldıktan sonra ne kadar borçlandın? Kusura bakma, diploman yoktu senin. Nasılsın Andrew? İyiyim, teşekkür ederim. Sınavımda yüz aldım. Olması gereken o zaten. Sen nasılsın iş? Sen ne zaman öleceksin? <laughs> Güzel espri. Bayağı güzel espri gerçekten. Bu ne oğlum? Esrarengiz kasabı kulübesi mi burası? Neden gidip bize biraz yaban mersini toplamıyorsunuz? Şimdi mi? Yapacağım turtayı birkaç yaban mersine gider. Burası bir kilit yolunu kapatıyor. Nasıl altı yüz altmış altı değil ya? Yanlış mı yaptım? Bir zaman kapsülü mü? Bu senin değil. Yine de açacak mısın? Tabii kaçacağım. Kapkara kalbimin en derinliklerinde seni tanıdığıma lanet ederim.
Şükrediyorum. Kimseyi seni sevdiğim gibi sevmedim. Sevebileceğimi bile bilmiyorum. Benim gerçekten kim olduğumu görebilen tek kişi sensin. Anlayan tek kişi sensin. Sana çakmağını asla geri vermeyeceğim ama kalbimi, zihnimi ve vücudumu alabilirsin. Bir de o şerefsiz babana kendini becermesini söyle. Ne kadar ucuz kurtulduğunun haberi yok. Bence ailecek siz deliler hastanesine kapatılmalısınız. Diğer mektupta şöyle yazıyor. Yazmam gerekiyor bilmiyorum. Bu işlerde çok kötüyüm. Şimdi ne olacağından çok korkuyorum. Eğer bebeği bakıp büyütmek istersen ben de aynı şekilde düşünürüm. Anlıyorum. Seninleyken her şey mümkün gibi geliyor. Yaşamak bile. Katil olacaktık ama bir anda alem olduk. Yani kısacası Andrew yanlışlıkla olmuş. Mal değilsem eğer ve saymayı biliyorsam doğru girdim şifreyi. Turuncu, sarı, yeşil. Kim uğraşır bununla birader git. Oğlum vallahi de billahi de hayatını boş harcıyorsun. Ama ben mutluyum. Hiç öyle görünmüyor. Avukat olmalı. Klasik. Attık bana pek uymuyor. Uymasa da avukat olmalı. Klasik. üç yaşında hamile. on beş yaşında mı hamile kalır? Oğlum ne diyorsun lan sen? İğrenç. Ama kız tıpkı annesi gibi. Herkes ağzını bir tane yapmış. Bu konuda haklı. Tek haklı olduğu konu. Yetiştirmelisiniz. Şiddetten daha beter yetiştiriyorsunuz çünkü. Evet. Andrew avu- Oğlum senin avukat takıntın mı vardı? Ne bu avukat da? dört, beş, altı. Değil mi? Bu turuncu. sekiz tane. dört, beş, altı, altı, dört, beş, altı. O ne lan? Arışırışan ya. Ben de yaprak sayıyorum mal mal ki. Niye duvarda kocaman bir yap? Yok mu oğlum? Bence bu oyun Türkiye'de geçiyor. Başka açıklaması yok bence bunun. Yerde bir küllük çakmak sigara yok. Belki de yakılmış olanlar hala yakabilir. Sen beş yaşında değil misin? Niye sigara içiyorsun? Havalı gözüküyor diyor. Ben nereden giriştim de bu oyuna? Neden merak ettim de aldım bu oyunu ya? Onlar pro içiyorlar, sigara değil. Yak yıldızları da var. Onlar bambaşka bir şey içiyor. Büyüdüğümde seninle mi? Dur benden en az bir sekiz kilometre uzak. Sen Yıldırım Nikah'ını nereden biliyorsun? Ben bilmiyorum Yıldırım Nikah'ını bilmiyorum ya. Ne var yani? Bilemez miyim? Siz kafayı yemişsiniz oğlum. Siz, siz, siz iyi değilsiniz. Siz bayağı kafayı yemişsiniz. Hadi saklambaç oynayalım. Kendin oynayabilirsin. Ormanın derinliklerine git ve saklan. Ben bir ara bulurum seni. Ya hain yapmışlar burada ya. dokuz yazıyor bir de. Olacağına eminim. Kayım da çıksın beni korkusun bari. Bir şey yok. Sebzelerini ben yiyeyim, tamam mı? Niye sebze dedi şimdi? Ne oluyor lan? Ne dedim bu buraya gelmiştir de. Büyük bir eforla boş kitaplı balkonu. Oğlum onu nasıl yıktın? Çubukların üstüne nasıl basacağım bilmiyorum ama. Oğlum. Bu da olmuyorsa artık ağır söveceğim ama. Niye sırtını alıyorum? Kendi yürüyemiyor mu? Ha, almıyormuşum, tamam. Benim hatam değildi. Hadi boş ver gidelim. Bunun hakkında endişelenme. Beni, beni alakadar etmiyor. Beni alakadar etmiyor hanımefendi. Düşmeseydin. Ee, ben yokum. Okidoki dostlar, hemen getiriyorum. Bilmiyorum, biraz meşgulüm de. Yine beni yaşlı kadın dört misafir ağırlıyor. En azından biraz yardımcı olalım. Peki var lan, kimse girdiğini görmedim. Mal bu ya. Lan bu ne? Bu kızın ağır zekasal problemleri de var. Sen de kendi çocuğun olamadın. Var mı diyeceksin hadi. Ben niye bu kızı hala elinde tutuyorum ya? Bundan kim keyif alır abi ya? Ben almam. Ben almam açıkçası. Alabilirim. Emin değilim, hiç yapmadım. <laughs> Kimse beni beladan uzak tutmuyor. Haklı. Cadi değil. Şunun üstten kendi hatam. Ben git bahçeyle ilgilenmem gerek. Evet dur.
Oğlum git döv şu kardeşini. Ne diye yani yapmıyorsun ki? Bırakacaktır. Bence bırakmayacak. Gidip notlarımı yırtmış ya. Bir de notlarımı yırtmış ya. Görüşürüz takılmış bahanen kalmamış. Direkt bahane sensin. Bir garip davranış. Kitaplarıma ne yaptığına bak. Ya niye beni suçluyorsun hep sen de? Şimdi her şey yapmasına izin var. Sen gerçekten akıllı çocuksun Ender. Gerçekten sen en zeki çocuksun. Her küçük şey için kavga çıkarmayacak kadar akıllısın. Öylesin çünkü. Tamam, şu an tam olarak öylesin. Yasal tutmak senin sorumluluğun. Niye senin sorumluluğun? Abi çıldıracağım. Niye senin, sen anne değil misin? Sen, biz değil. Evet. Defol git, iyi bir anne ol, delilendirme. Şu an hiç mutlu değilim. Ne oluyor? Andy ve Leyley. O kutu sıkıştırdığımız şey miydi o? Ne yaşıyorum ben şu an? Andrew ve Leyley. Hiçbir şey sana komik gelmiyor. Andrew ve... Onu neden yana tuttum bile bilmiyorum. Evet, Leyley her zaman Leyley abi. Asla eşli değil. Aslında bölümü bitir. Harika bir yer biliyor musun? Ama bitirmeli miyim? Ne kadar daha var? Hiçbir fikrim yok. Ebeveynin kalıntıları tırnaklarını kirletmiş. Evet, en son orada kalmıştık değil mi? Evet doğru. Ben ülken nöbet tutacağını söylemiş. Ya sen niye hala bu kızdasın abi? Kafayı yiyeceğim ya. Neden sen zeki değil misin? Niye bu kızı yanında tutuyorsun sen ya? Yani e, ne için buradayız? Sadece biraz yemek ve duş jeli lazım da. Abi de gazeteyi kontrol etmek istiyorum. Gazete bilmem ne nerede? Aramaz kimse olamaz. Şampuan falan satıyor musun? Bilmem, herhalde satıyor. Bayağı iyiyiz. Sen şu an indie oyunlardaki benim yönettiğim kasiyerlerden birisin ve on dakika içinde öleceksin, haberin olsun. Yani indie oyunlardaki o random katillerin geçmişi aslında bu oyun. Tampona ihtiyacım var. Demek artık yeterince iyi besleniyorsun, bu iyi işaret. Hamile de değilim. O da mı bir ihtimaldi? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ben baygınken ne yapmaya kalkış? Shut your fucking mouth. Git köşede çürü de gözüm görmesin. Ben hala ölüm sertifikanın ne için olduğunu anlayamadım. Organ kaçakçılığı gibi bir yan iş falandır diye düşünmüştüm. Yani oradaki mektup kesin olarak su şirketinden gelen su, sus payıydı. Ama işte kafamı karıştıran da bu. Düşünsene şirketin ne kadar para harcaması gerektiğini. Eğer birilerini satan herkese alacak kadar para kazansaydı bu işten yaparlarsa yapsın asla kar edemezlerdi. Aklıma gelen diğer açıklaması hayat sigortası dolandırıcılığı. Ama annem nasıl oldu bizim şartlarımızda böyle bir iyi bir sigorta oluydu anlamıyorum. Neden bulamasın ki? Yani eğer biz parası doluysak ve ölmek üzereysek bizim sigorta paramızı beş para etmez olmalı. Lanet olsun, her şey iyiken bile gidip endişelenecek bir şey bul. Sen de bir sus ya. Bir shut the fuck up, git yemek memek bul bir şey ya. Çok yorucu, kurtuluş oyundan. Her şeyden anahtar alabilir miyim? Tuvaletlerde niye anahtar var abi? Andrew. Polisler. Gitmemiz gerek. Ben şimdi sakince. Yarı giyin. Oğlum sen ucube gibi gözüküyor. Hmm, bakalım buralarda neler varmış. Hijyen ürünleri oğlum nedir? Var mı oynasam acaba? Hayır tabii ki oynamayacağım. Öyle bir şey yapmıyorum. Sadece magazinlere bakan rastgele birisiyim. Evet. Balıkçı denizden rastgele iskeletler çıkarıyor. Yine yazıyor bir makarna spor. <laughs> Haydi. Kusura bakma çarptım sana. Hayır hayır benim hatam, bunu dert etme. Çabuk bir şeyler ödür. İlk buluşma sitesi. Satıp duruyor beni devamlı bak. Sorun çıkartıyor. Mide sorunu dersem gene satar. Yok mide sorunu yok ki ya da bozuk yemek yemekten. Burada kayıt alabiliyor muyum saniye? Alamıyor muyum? Neden alamıyorum? Kayıt almak istiyorum. Ben kayıt alalım. Merak etme de hepimiz bu yollardan geçtik. Buluşma için garip bir yer aslında. Hayır bu sadece bir molaydı. Yıldızları izlemeye gidiyoruz. Ha, gözlerinde kayan yıldızı gördüğünü söyle. Bir dilek tutman gerektiğini ve o dileğin de öpücük olduğunu söyleyeceğiz. Çok kötü tavsiye. Her zaman işe yarar. Her zaman. Gitmeye hazır mısın? Ne bileyim sana hamile olmadığını söyledim.
Adam evet ben hazırım. İyi anladı, tamam, satmadım bu sefer. Benim de ne? Ne? Tamam. Abi tüh denedim, gidelim yavaştan hadi. Yani eğer ısrar ediyor. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Hayır ısrar bunu sonra yapalım. Hayır ısrar ediyorum. Hayır ısrar ediyorum benim seni. Büyüleyici insan seni. Çok korktum bir an. Gerçekten böyle bir şey olursa hiç hoş şeyler yaşanmaz. Evet bu ısrar ediyorum olayı neydi? Onların pozisyonunu biliyorsun değil mi? Dalga geçmek en son yerde. O dalga mı geçiyor? Biz dalga geçme. Belki de yaptıklarının farkına varmak için seni öp. Hayır. Sanki bileceksin. Hadi o halde öpücüğüm. Hayır. Ne yapacağız? Bu ne? Bu ne şimdi? Oo, oraya gideceğim, oradan döndüreceğim, oradan geleceğim. Kim uğraşır bununla ya? Peki şimdi ne olacak? Polisler gidene kadar bekleyeceğiz. Vay büyük planlar, sonra ne olacak? Durum bu halde nasıl bir olumlu sonuç bekleyebilirim? Gerçekten hayatımızın sonuna kadar durmadan kaçmamız gerek. Türkiye'ye gel. Beni görmezden geleceksin. Evet seni görmezden geleceğim. Sadece ben olsaydım sorun olmazdı. Yine bir hayat kurana kadar arkadaş bulup kanepeden kanepeye atlardık. Bence eskiden kurtulmalısın. Şu an bak kaldırdın, tuttum saçından boynundan. Bence harika bir yöntem. Ha şimdi suçlu olan ben miyim yani? Yine her şey benim yüzümden öyle mi? Evet tam olarak o yüzden. Gerçekten ne faydalı oldu biliyor musun? Uçurumdan atlamam değil mi? Evet tam olarak iki dakika önce aynısını söyledim. Tılsımı kullanmama izin vermem. Eğer sana şarj edip geri verirsem kullanmama izin verecek misin? Hala hayır mı? Hadi ama uyumlu ol biraz. Bunu sadece nezaket gereği soruyorum. İşte tüm hayatım boyunca sana kattı, katlandı bu arada. Niye katlandı hala bilmiyorum. Ben ne istersem alacağını söylemiştin. <laughs> Hiçbir zaman öyle bir şey söylemedim. Adı ne idüğü belirsiz kızı parkta gömdüğümüz zaman söylemiştin. Daha çocuktum. O zamandan beri işler biraz değişti. Asla düşmeme izin vermedin ki sen. Sadece var olmama bile asla izin vermedin. Neden beni kendi halime bırakamıyorsun? Çünkü sen panikliyordun ve ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Seni tallama. Gerçekten yeryüzündeki en aşağılık kadından yardım isteyeceğimi mi sanıyorsun ha? Hak ediyordu işte yere gitmedin. Şuna da bakar mısın pozisyon şöyle görünüyor. Konusunu tekrar tekrar konuşmaya devam edemem. O zaman belki de bunu kabul edip devam etmelisin anne. Dur artık. Rica etmiyorum. İyi neyse. Bir de söylüyorum seni hala seviyorum. Paylaşmak önemli şey orasını kullanabilir miyim? Anlamadım. Sanırım bu hayır demek. İyi geceler. Bu durumda eş çözmek senin çıkarına değil. Umurumda değil. Aman tanrım eğer iyi hissettirmediyse bir saniye boyunca yani onun seviyesine indiği için tebrikler. E şimdi konuşan da sonsuza dek sus. Ne bu evlenme teklifim bu. Ben uzaklaştığını hissediyorum. Evet tam olarak buradayım. Yani aşağılık kadın olsam bile. Maalesef. Ben böyle bir şey o, o izlemek istemiyorum ya. Evet sana, sana fazla kızgınım. Peki ne yapmalıyım? O tılsımı ver. E sen beni sevecek misin? Hayır. Biraz zaman aldı ama sonunda uykuya daldın. Sen is ruh değilsin. Get, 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 get. Git hoş gelme. Umurumda değil. Umurumda değil. Git buradan is ruhun kardeşi. Senin gibi ruhlar buraya ölmek için gelir. Anlıyorum. Şimdi git eğer ruhunun bir değeri varsa. Evet bunu nasıl yaparım? Eğer bunu bilmiyorsan yapamazsın. Ben yalnız geldim büyük kardeş. Sadece kehanette bir rüya görürüm diye düşünmüştüm. Bana buranın gerçek bir yer olduğunu söylemişti. Rüya şey senin tılsımın değil. Elveda büyük kardeş. Yapabileceğim bir şey yok mu? Neden bir anlaşma falan yapamaz mıyız? Biz ruha ihtiyacım yok. Burada mahsur kaldım demek yani. Ne, ne demek istiyor? Mahsuru kaç farklı an? Ee, beni rahat bırakır mısınız? Şu an tam olarak amacım ne? Hmm, en kısa yöntem. Atlamak hikaye etki etmez. Hayır kardeş ben yapacağım bunu.
Two seconds later.
Atla gitsin ya, ne uğraşacağım. Oğlum nasıl yeneceğim ben bunu? Hayır. Araya aldılar. Araya aldılar. Geç abi, uğraşamayacağım. Bunlar benim, benim bulmaca tarzım değil abi. Ben bunları beceremem. Ha geçtim, vallahi geçtim sonunda. Yapacağınız bulmacalara sokayım. Sana inanamıyorum. O benim tılsımım. Umurumda değil. Oo. Oo. Second. Tahta kalası buldun, aman tanrım. Kıymetlim yazıyor. Oo, işte bundan bah. Tamam. Tamam. Bunun geri kalanı mı kayıp? Kazdım ya oğlum. Evet. Dalga mı geçiyor? E, oo, kafa. Hem de Ashley'in. İlginç bir şey. Evet, gerçekten ilginç. Bu sadece sıradan bir rüyadır. Son zamanlarda sıkça kesik uzuvlar gördüğüm bir gerçek. Eğer öyleyse onu tekrar bir araya getireceğim bir şey işe yarayacak. Ne oluyor lan? Peki o zaman demek ki bu olacak. O zaman bence bir arkana bak. Benim. Mesela senin Andrew'in mi? Bana yapmam oraya ulaşmak için katlandığım sıkı. Evet evet. Saçma sapan bulmacalar çözmeye çalıştım. Ama bu edindiğimiz bilgiler hakkımızda bulunsun bir dahaki sefer. Bir dahaki sefere ne demek oluyor? Sen otakuyu bir danla <laughs> görürsün sinirsiz. Beni öldürmen yetmedi, bir de kasapçılık mı oynadın? Tam dur, neyden bahsediyorsun? Seni tekrar bir araya getirmek için çalışıyordum. Senin yaptığını biliyorum Andrew. Çünkü bunu çoktan başka videonda görmüştüm. Ailemizin evinde. Ya bunu bana söylemek istemedin çünkü. Kusura bakma, kendimi açıklamamı istersin yoksa vizyon hakkında mı konuşmamı istersin? Peki önce beni öldüresi kovaladın. Emin misin belki beraber kaçıyorduk ve ben arkandasındayım. Hayır, beni satırla boynunu <laughs> yakaladı. Orada anlatmaya başlasın ya. Ne, ne olduğunu düşünüyorsun? Beni öldürdün seni psikopat. O zaman da söylemiştim, tekrar söylüyorum. Ne söylemiştim? Ne söylediğimi unuttum, neyse boşver. Nihai kararı vermek için geldi. Kim tabutta, Andy mi Andrew mi? Sen Andrew olunca ne oluyor? Andy olunca, Andy olunca kocası mı olacağım? Ben öyle şey istemiyorum. O piti piti yapacağım tamamen. Bakmıyorum şu an. Andrew çıktı. Ben yapmadım, oyun yaptı. Ben yaptım ama görmeden yaptım. Andrew. Sana cevabı düzeltmek için son bir şans veriyorum. Aa, ne yapıyorsun lan, gözümü çıkarabilirdin. Bana karşı gelmeyen iyi bir fikir olduğunu nasıl düşündüğünü aklım almıyor. Değil mi koçum? Kastettiğin şey beni öldürmek değil mi? Kendi kendini gerçekleştiren kehanet denen bir şey var. Hayır, bunu gerçekten söyledin. Biliyorsun beni ilk kez ölümle tehdit edişin değil. Ama için ne demeye çalışıyorsun? Seni korkutmaya çalıştığımdan değil işte. Seni uyarıyorum. Tam korkma. Oo, ne oldu? Oo. Bakışların şiddet konusunda ortaya atan sen değil misin? Ben bunu kastetmemiştim. Zaten sonra fark etmez zaten. Karmaşadan kaçış yok. Elinde sonunda tutuklanacağız zaten. Ne vacipse dert etme. Bir daha sana asla dokunamayacak. Belki de en iyi kardeş ya da arkadaş ya da herhangi bir şey olmadım. Ama bu olamayacağım anlamına gelmiyor. Son zamanlarda inişe çıkış onu biliyorum. Son zamanlarda mı? Son zamanlarda dediğin son on iki yıl falansa evet doğru. Bilmiyorum, artık uslu duracağım yani, tamam mı? Merhabalar arkadaşlar. Yardımcı olabilir miyim? Sorsanın çalışanları kaçırdınız. Bir sıkıntı olmaz, dert etme. Yani iyi bak, dışarısı bayağı karanlık. <laughs> Dokuzda ne yapıyorsun oturmuştum. Enişten başkaları seviştiğimizi düşünüyor. Bana liseyi, liseyi hatırlattı. Arada seni öldürmek istediğimi hatırlattı. Evet, şaka falan değil. Hmm. Nasıl oldu? Yanlış yol sapmış olmayayım. Allah Allah. Allah Allah. Doğru ama kan mumları nasıl halledeceğiz? Ve nasıl yumurtanın ikisini satmıyordur. Ama ben şu an o meşhur kadın sakinlerim değilim.
Ey! Boşa bundan sonra insanlarını öldürmüyoruz. Arkamızda iz bırakmayacağız ve sonunda biz yeni bir soruşturma daha açılmayacak. Bilirsin ilk tokadını attığında eşini terk etmelisin der. Yapabilirsin. Kalmak ona her şeyi kabul edeceğini gösterir, o da tekrar yapar. Ve eşin değilim, doğru. Bu doğru. Ben, ben niye... Ya ben bunları nasıl yorum yapayım ki? Ya saçma sapan muhabbetler ya. Nasıl çizdiğini sormayacağım. Hayatımı sorguluyorum da şu an bir saniye. Bunu açıklığa kavuşturayım. Bir insanları öldürmüyoruz. Tamam mı? Bir koşulda fiziksel bir çatışma olur izlenimi verilmemeli. Cesetleri kesinlikle zarar vermemeli. Böyle kimse de olduğunu anlamayacak. Selam dostlar. Kanka. Siz az öncekilersiniz. Yardımınız için teşekkürler. Umarım sizi rahatsız etmiyoruzdur. Öyle sizinle tanışmak güzel. Benim sevgili eşim ismi kuzenim dersem çok daha yanlış olur be arkadaş. Arkadaşım Tanya. Merhaba Jack ve Tanya. Arkadaşlar o eminim oldukça iyi arkadaşsınızdır. Kuzen desem çok bambaşka bir şey olurdu. Pardon. İsmi durum karmaşık olabilir. Karmaşık kabul ediyorum. Ben size katılabilir miyim? Dur bakalım sen burada kalıyorsun. Dedi yalnız mı? Bu ucube röntgencilerle mi? Evli çift değil mi oğlum? Nasıl röntgenci? Kadın iyi bir gibi. Ben gidip ateşi yakayım, seni çağırırım. Ya haydi oğlum, insanlar bile ateşi bulmuş, sen yakamıyorsun ya. Böyle kamp yapmaktan keyif alan insanlar var. Birader böyle kamp yaparsan almazsın tabii. Senin çakman yok mu oğlum? Evet evet evet. Silahlı soygun. Bu kadar dürüst olma. Evet bunu görmen gerek. O hadi bakalım acaba ne var? Öyle şey de ne? Tamam, lütfen ortaya çık. Ama bende tılsım var. Hala bulabilirsin değil mi? Buraya gel. Bu da ne? Ne oluyor? Oğlum çocukları var lan bunların. Bu rezalet ritüelle ne? Çocuğu da mı getireceğim? Çocuk nerede lan? Aa kesin polis aradı ya. Çocuk gel buraya. Ya oraya nasıl çıktın sen? Onu öldürdün. Ben bir şey yapmadım. Şeytan öldürdü. Ayrıca öldürmedi. Beyin ölümü. Ya oradan nasıl geçtin ya? Oradan nasıl geçtin ya? Polis arıyor. E. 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 Gel lan buraya. Gel lan buraya bücür. Neden? Yarışı yapacağım dedi. Doğru, ben niye onu düşünmedim ben mal. Hayır. Hayır. Bunlar gerçek kolluk kuvvetleri. Kiralık nöbetçilere benzemezler. Şey evet ama şimdi henüz tamamlanmadı. Sen burada kal. Biz kaçalım. Polisler geldiğinde al ruhu şeytanlar aldı der. İngiliz alemimi çağırmayı teklif ediyorum. Hiçbirinin karşılığında. Ey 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 tamam. Dedi neredeyiz? Üzgünüm tamam, böyle olması gerekiyordu. Her neyse şimdi zaman değil. Neredeyiz, biz öldük mü? Yok merak etme, daha önce rüyamda buraya gelmiştim. Yani orada bulunmadım ama kesinlikle bu bölgede bulundum. Neyse şu an doyuyor muyuz? Şey sanmıyorum, portalın şeye gittim. Savaşmayalım seviş. <laughs> Hayır. Savaşmayıp barışalım dedim <laughs> galiba. Açık bir yolu bulalım derim. Önceden burada bulunduğumuza göre sen önden gitmesin. Bana bırak. Hop birden bitti çünkü yeter artık, iki buçuk saat oldu. Ben bunu editleyeceğim bir de daha. İkinci bölüm gelir bir ara herhalde, bilmiyorum. Ya bu bunların herhangi bir şey yaşadığını görmek istemiyorum sadece, Ta- tamam mı dostum? Eğer beğendiysen kanala abone olup like atarsan sevinirim. Bir de yorum atarsan sevinirim. Çünkü bu oyun hakkında hoş şeyler düşünmüyorum. Sen senin neler düşündüğünü merak ediyorum. O kadar. Teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.